Evet arkadaşlar, e, yakaladınız bizi. Yanlışlıkla buralara girdik. <laughs> Nasıl çıkılıyor?
Bombacıyı takayım mı?
Heh.
Bombacıyı takayım mı?
Ha?
Hangi?
Evet arkadaşlar.
Bombacı.
Şimdi
Daha iyi yaptığımın kanıtı.
Neyi?
Kule var ya, bombacı.
evet.
Ha, ben bomba şey sandım şurada.
Kutay. Hadi oynat, oynat.
Ben diğer anlamda sandım.
Tamam, takayım mı?
Ee, bombacı ne yap?
Kule olarak felaket kulesi bile de de.
Evet arkadaşlar, arkadaşlarım boş boş konuşmakta şu an. Özellikle Kutay'la Emirhan.
Daha iyisini Bora az önce yaptı.
Üf arkadaşlar nasıl oynuyorum? Bana bir helal olsun.
Kesin.
Sen neredesin?
Sen neredesin asıl? Senin adın
Bak ben burada durduk yer. He, kod Matador. Değiştirdim ben.
Matador mu adın?
Bak burada. Yanındakiyim. Oğlum. Çe keçi olan benim. <laughs> Oğlum yapmayalım öyle. Lan hayır. <laughs> Öldüm.
Öldü. Aç beni.
Hadi öl öl. Sen de öl. Sen de öl.
Dur sen. Hayır, kurtarabiliyoruz bunda gülen yüzleri alıp.
He doğru. Arkadaşlar zor oldum şu an. Ah, hayır. Ya oyun var ya. Çok şımarık ha. Yapabileceğine emin misin? Son anda. Adamsın. Adam değil.
Ama ben değil, başka biri o o be, aynı anda benim takımdan biriyle aynı anda yeniliyordu, kas kalsın herhalde.
Hı.
Bombacıyı takmayayım değil mi?
Kutay bu arada yayın elli dakika bir saat falan olacak.
Tay bak.
Öyle olabilir. Among Us oynayacak bizde.
Onunu baba.
Ya biliyordum öyle oldu.
<laughs> Arkadaşlar Emran zar zor scooter'la oynuyor.
Değil mi?
O yüzden böyle olabilir.
Skuter'la dövüyor. Kendini dövüyor. Sen yanımda dur ya.
Şimdi ben... Aa!
Yanımda dur.
Boom iş time.
Sen niye yanımda durmuyorsun?
Canım istemiyor.
Gülen yüz alsaydın.
Ne dedin?
Oğlum onu almaya çalışıyorum zaten. Heh, aldı bir adım. Burada iksir falan yok değil mi? Oğlum yapma, ben sana yaptım öyle.
Zaten yapacağım.
<laughs> Adama yaptım.
Ben öyle adam çok öldürdüm bu arada. Çok eğlenceli bir şey.
Geliyor, geliyor.
Ananı.
Hadi ben de aşağıya
Hayır.
Öldüm.
Adama bir yumruk attım. Kafası koptu.
Alp de geliyor.
Benim mi?
Aa, başka bir adam.
Keçiye mi attın yumruğu? Ben lazerden öldüm.
Lazer ne lan?
Lazerden öldüm ben.
Ha, şu kenarlardaki lazer tamam.
Aa. Yumruk attı bir tanesi ama işlemedi.
Sana bak, seni kurtarmak için. Seni kurtardım, gördün mü? Aferin. Çok güzel öldün. Adama yumruk attım.
Öldüm.
Hayır.
Öldüm ben bir daha.
Adamım. Bunu bana yapma.
Peki yumruk atarak zıplayınca yumruk atarak şey oluyor mu? Dojluyor mu?
Bakayım. Yok. Ha, havada da atabiliyorsun yumruğu.
Ha, havada atıyorsun da yani iki bloktan zıplıyorum öyle olunca.
Ha, yok.
Yani o zaman kötü. Yes!
Hayır, yum, adamı öldürebiliyorsun. O çok iyi. Ben çok eğlenceli.
Tamam. Kazandık. Vay Balstein. Vay vay Balstein. Bak şu siyah normal ana karakter olan var ya, ben ona gıcık oldum.
Hı hı.
Onu böyle bir yumruk koyacağım, uçacak adam.
Hangi?
Bak şu siyah.
Tilki.
Bir tanesi işte şuralardan. Karşıdan.
Ha, gördüm.
Bir tane siyah.
Çünkü o o çünkü ben bu bizdeki siyah tilki benim.
Bizimkiden değil ama. O beni uçurdu çünkü. Sen siyah, siyah tilkiyi biliyorum zaten. Ya oğlum! Ya zıplamıyor!
Lanet. Seni kurtaracağım, tamam. Tamam. Oha dur. Tamam dur, kurtar.
Bu sesler telefonu dövüyorum.
Kurtardım. Kurt ya seni de kurtaramamışım.
Geri zekalı oyun diğerlerini kurtarıyor. Değil mi?
Ay! Noob'sun noob.
Yes! Oh yeah.
Ya şerefsize bak, yumruk atarak acil birisi beni kurtarsın.
Ya oğlum ya pardon pardon ya kendi
Öldü, öldü, kurtar. Oha.
gerizekalı yumruk attı, uçtum. Hadi hadi.
Gıcık oldum, o uzaylı öldüreceğim onu.
Hadi Akim. Hadi Akim Pro sıfır yedi. Hadi Akim Pro. Ya Akim Pro. Akim Pro ne yapıyorsun? Ya Akim <laughs> Ya Akim Pro var ya.
Pro falan değil bu arada ya.
<laughs> Akin Noob, Akin Noob, Akin Noob. Allah Allah.
Tekrar oyna de. Lan beni attı oyun. Çık çık. <laughs> Ya.
<laughs>
Bir şey olmaz.
Çıkacağım ben. Heh, oldu.
Ey. Çok seviyorum bu modu ben.
Tamam.
Davet yolluyorum.
Partiye katılıyorum. Katıldı bile.
Tabii sen tabii sende doğal olarak da yumruk olduğu için herkesi normal oyunlarda da öldüren ama.
Hı hı.
Peki işe yarıyor mu yumruk?
Çok güzel.
Hangi şey o? Hangi şey? İşte anladın sen.
Yumruk.
Hangi değerde destansı falan.
Destansı.
Hı.
Efsanevi top oluyor. Böyle onu.
Ama biliyorum onu ama bir tane daha efsane var.
Ama efsanevi çok iyi top olan.
Hı.
Keşke onu bir açabilsem. Çok işe yarıyor bu modda.
İnsanları mı falan ittiriyor?
Yok.
Öyle bir şey mi?
Herhalde değil.
Ben yumruğu çok az kullanacağım. Şimdi kullandım mesela. Kime kullandım bilmiyorum.
Ben bizden birisini kullandım. Ben eğlenceli olduğu için.
Balilililili. Ya.
Geber. Hayır, gebertemedim. Yok.
Bana vurdular.
Yok.
Ama Allah'tan güzel bir yere.
Ben var ya, bana hiç kimse yumruk atmıyor. Atamayacak daha.
Ya.
Oo.
Huu, yes. Ya oğlum. Ya ne yaptın?
Çok güzel öldürdü babam mük mük. Aha şimdi.
Arkadaşlar vazgeçtim. Birbirine abone olmayın.
Ay şaka yapıyorum lan.
Abone olmayın, onu engelleyin. Olmayın abone. Hiç. Sıfır.
Yendik zaten, yendik.
Olmayın.
Sen daha yapmıyorsun ya.
Dediğine bile olmayın. Olmayın, olmayın.
Olmayacak, yeni kanal açacağım.
Olmayın. Cırt. Olmayın. Yeni kanal açacakmış, onu da olmayın. Ama iyi bir şey yaparsa olun.
Tamam.
Neden bana vuruyorsun yani, sebep?
Komik.
Gerizekalı ya.
<laughs> Komik. Aa, ye ye. Yendim. Ee. Sana yumruk atıyordum az kalsın. Şu sushi'yi atacağım. Ah, ah, ah. Hayır.
Bu sevdalar boşuna, ey bu sevdalar boşuna.
Oy. Oy, çok iyi bak.
Var ya sushi'ye tam ağzının ortasına yumruk attım ha. Boom. Prr prr patapim tralala tralala.
Brr brr patapito. La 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 brr brr patapito. Bu videoda şimdi bır bır o, o şarkı ne alaka? Tek sen kaldın. Tek sen kaldın.
Seni kurtaracaktım da olmadı.
Tek sen, tak, tek sen kalmamışsın.
Seni kurtaracaktım, onu alamadım. Yeni bir şey geldi.
Tamam. <laughs> Kurtaramadın diye. <laughs>
Zaten yendik yendik.
Bana ne?
İnşallah oyundan ban.
Oh yeah. Egemen adamlık yapmaya başladı, o yüzden e, abone belki ama belki olabilirsiniz. Ama belki ama belki.
Ya adamlık.
Net değil. Ha?
Adamlık ne?
Sır.
Ne yaptın ki adamlık?
Sana yapmadım. Yemin ederim.
Hayır, adamı öldürüyordum. Al birisini kurtardım. Yeter mi?
Şimdi karşı adam öldüreceğim. Bana kullandım bu arada.
Of.
Yo.
Ya.
Pardon, pardon. Sushi'ye kullanacaktım gerçekten.
Ben, bana vurmayın ki en azından. Ben de sana vuruyordum az kalsın. Aynı anda aynamızı birbirimize.
Heh, heh.
Hadi.
Hayır. Ya sushi'ye vuramadım. Sushi'ye vurmadım.
Az kalsın öldürüyordum şu. İşte, ne deniliyordu ona?
Pastırma.
Pastırmayı öldürüyordum.
Hayır, pastırmayı öldürüyordum.
Ben de.
Ya, bir de öldüm.
Pastırma burada mı?
Seni öldürebilirler şu an. Çok yakın.
Öldün mü?
Hı hı.
Ha, tamam kurtardım.
Öldürürlerse bitersin. K O. Bu kadar risk, risk, riskli şeyler yapma. Oha uçtu. Bu kadar riskli şeyler yapmanın ne gerek var? Rex ne denir? <sighs> Takım gitti zannettim. Ama bu kötü mü oynuyor, iyi mi oynuyor bu?
İnşallah. Oo, ne yapıyorsun?
Adam ne yapıyor? Ya ne yapıyorsun?
Giga. Giga seni ye.
Giga değil, gay.
Var mı?
Gaystein.
Ay.
Sapık. Sövmek istiyorum şu an. Tekrar oyna mı diyeceğim. Aha.
Ya yeniyorduk. Neyse en azından ikinci oldu. İkinci oldu takım.
Hı hı. Sen Stumble Pass mi aldın?
Aldım. Ben değişik oynuyor. Aldım.
Hungry Shark Pass alsana.
Çok gereksiz pahalı kazık.
Bro Pass.
Kazık değil. Profesör kazık değil.
O zaman, o zaman onu al.
Tek kazık olan şey bu dünyadaki Hungry Shark'taki pes.
Neden?
Acayip kazık. Ne kadar pahalı baksana. Bak şu kostümden nefret ediyorum, şu kuş kostümünden. Çok
Bir adama dikenli parkurlar geldiğinde, yerler geldiğinde, dalgalar geldiğinde tam o dikenine yumruk atacağım.
Niye?
Dikene gelecek sonra sekecek, zıplayamayacak tabii, hiçbir şey yapamayacak. Öyle olunca da vurdum bir tane mister Beast'e. Feastables. Vuramadım bu sefer.
Doruk'un sesi geliyor buraya. Duydun mu?
Yok.
Kanka dedi.
Doruk hep kanka diyor.
Bak doğru demişim. Doğru. Bilmiyordum hep kanka dediğini. Harbi geliyormuş. Benim kulağım bir mük var ya. O kadar bağırarak konuşuyor ki. Buraya kadar geldi sesi.
Aha. Yapamadım ya. Önceden harcamıştım.
Ne? Taktiğim var.
Oğlum kırsın birisi şunu. Ho! Şükür bana bak.
Kurtar abim kurtar. Abim.
Hadi. Yes! İşte bu, işte bu, işte bu.
Benim bir tane taktiğim var. Onu öğrensen.
Hadi bir kere birinci olalım. Bir kere. Bir kere, bin kere de olabilir. <laughs>
İnsanlar artık Stumble Guys'ı çok sevmiyor. Ama arkadaşlarınla eğlenceli oluyor. Tek çok sıkıcı.
Hmm.
Acayip sıkıcı. Silesin geliyor.
Ben sildim mesela. Sıkıldığım için.
Hı hı. Ama iki arkadaşlarınla mük. Mük bir oyun.
Hı. Oo, mister Beast'e lazer attım, gördün mü? <laughs>
Çok eğlenceli. O kuş. Yes! Birisini öldürdüm. Mük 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 mük. Çok iyi öldürdüm. Kuşa, kuşun tam kafasına yapıştırdım.
Ben de ağzının ortasında yapıştırdım.
Hayır, birisini öldürüyordum. Şu aslanı öldürüyordum. Aslan.
Ya hadi. Ya uçmadı. Tam uçmadı. Ee.
Birisini öldürdüm.
Siz alın. Bizim dört kişi de burada. Adam yaparsa olur.
Evet beyler, beni dinleyin. <laughs> Ben nasıl, baksana nasıl oynuyorum.
Pekala beyler. Bir... Pekala beyler, beynim olmayabilir.
Bora baksana oyun.
Ama bir fikrim var.
Baksana nasıl oynuyorum. Olabilir.
Evet.
Çok zor.
Ha, öldürüyordum az daha. <laughs> Lan.
Çok kolaymış aslında oynamak. Sonra iğneli gelmez birden.
Öldürüyordum.
Ölüyordum.
Hayır. Hakkınızı helal edin.
Bir şey olmaz, kurtarırım. Dibimde zaten şey var, gülen yüz.
Of, ben ne yaptım biliyor musun?
Başka.
İki adama yumruk attım tam düşecekken. Gerçekten.
Oha!
İki adama yumruk attım tam düşecekken. Belki bir taktiği falan olurdu.
Ölüm.
Benim sayemde hepsi. <laughs>
Ha.
Tekrar oynadı.
Kaç dakika oldu acaba?
Hmm, bayağı olmuştu. Ama ben vallahi buraya kadar izlerdim.
Ha, ayrıl dedim, bir şey olmaz değil mi?
Aa, bir şey olmaz. Attım davet zaten.
Alayım şuradan.
Kabul et.
Neyse. Hmm. Among Us oynayacağız değil mi?
Ha.
Bak üç tur son daha oynayalım, sonra Among Us.
Hı hı.
Okey.
Kasıldık bayağı.
İnşallah çok izlenir.
Ya izlenir mi izlenir. Yani video.
Hı hı.
Ama insanlar artık shorts izliyor. Videoyu yok bıraktı. Video.
Ama shorts izlerken böyle shorts izlerken atıyorum çok güzel bir popüler YouTuber var.
Ha bu videonun
Onun hep shorts'unu izliyor. Acaba videosu nasıl der bence, bence. Bince ne alaka? İşte öyle olunca da tabii.
o birisini öldürdüm.
Ya öldürüyordum. Ya.
Birisini öldürdüm.
<laughs> Ağlamak istiyorum.
Var sen prolaşmışsın ha, zar zor ölüyor. Daha iyi oynuyorsun. Yoksa direkt ölüyordun sen.
Ben sensiz oynuyorken var ya çok kastım. Hem de bayağı yani.
Ama hala senden daha iyi oynuyor.
<laughs> Ya öldürüyordum ikide bir. Öldürüyordum ya. Ölüyordum da. Uf, nasıl vurdum.
Hop. Baba Promot.
Hayır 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 hayır. Oh şükür. Ben az önce gelen dalgadan mesela hep yeniliyordum. Ölüyordum, hatırlıyor musun?
Bazı insanlar bininci dalgaya kadar geliyor bu arada.
Ne biliyorum o insanları.
Bak dokuz yüz doksan dokuzuncu dalgada kazanmıştı birisi.
Bayağı zordur oralar.
Hı hı. Yani ne kadar sürüyordur acaba? Bir on dakikası vardır o elin.
On mu? Oğlum elli dakika falandır.
elli.
Net elli dakika. Oğlum olmaz yani.
Hızlanıyor zaten dalgalar ilerleyince. Bak bir, iki. Gördün mü? Böyle hızlı geliyor. elli dakikası yoktur. Çok sakin olduk ya. Şu arkadaki sesi saymam çok sakin. Sinir bozucu bir ses değil mi? Onu dedikten sonra bir gıcık oldum sese.
<laughs> Ya oğlum askere şey attım. Yumruk attım, o da bana yumruk attı.
Sen mi?
Sonra öldürdü beni.
Şey var mı? Şey güven, gülen yüz. Tut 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 tut.
Yes.
Hani abone olun diye bir şey yaptım.
Nerede lan o? Evet, abone olun. Hı. Ya pardon pardon çok pardon gerçekten.
Şu an Geberdim.
Hayır. Sen yoksan var ya.
Ama senin yüzünden değil.
Hiç kimse yok ha. Seni canlandırdım mı? Evet. Ben canlandırdım bu arada.
Hı hı. Ne? Elim çarptı iki kere <laughs> yanlışlıkla. Geriye git, geriye git. Taktiğini sen uygulayan. Bir şey olmaz. Hadi Among Us. Partiden ayrılmak mı? Ben bunu yapamamak.
Hadi. üç el falan olmasın direkt. Şey olsun bence. Bitsin. Hemen Among Us. Okey.
Hı hı. Oy şarjım otuz bir. Uğurlu sayı. <laughs> Ne alakaysa uğurlu. Ben bu arada biraz sesi açacağım. Among Us'ta gerekiyor. Kimin bazen ölüp ölmediğinin sesi geliyor.
Arkadaşlar. Ben kaydı durduracağım biraz. Hmm, çok da az değil ama.
Oradan dur.
Neyse. Hadi görüşürüz. Ama abone olmayı unutmayın. Birazdan